Hadi bakalım anlatalım. Şimdi benim oğlum anne tavuğu yavrusunun yanına civcivi.
Götürdüm.
Aferin. Sonra onlara isimler verdik değil mi?
Verdim.
Evet. Peki bu minik civcivin adı neydi?
A.
Evet. Peki bu salyangozun adı neydi?
E.
Süper. Peki bu minik uğur böceğinin adı neydi?
Ü.
Ü. Peki bu minik uğur böceğinin adı neydi?
O.
Evet ya, hepsinin bir adı var. Peki anne tavuğun adı neydi?
Ö.
Ö. Özlem öğretmenin Ö'sü değil mi? Bunları kim yazdı?
B.
Evet, okuma yazmadaki e, sesli harfleri kişiselleştirme ve daha anlamlı hale getirmek için yaptığımız hem yazma hem okuma hem de etiketleme etkinliği.
B. A.
Evet, tahtamızda da var, haklısın. Tahtamızdakini de gösteriyor benim çocuğum. Bunlar çok güzel. Önceden oğlum çizdi, sonra bugün tekrar çizdik. Hoşça kalın diyelim herkese.
Hoşça.